Neyse. Kadircan'la biz küçükken arabayı kaçırdık, tamam mı? Ondan sonra arabayla şeye gittik. Alışverişe gittik. Alışverişe yürüyerek gitmeyelim dedik, arabayla gidelim. Arabayı kaçırdık. Sonra bizim binaya girdik. Bak. Binaya girdikten sonra kardeşim. Orayı nasıl göster? Orayı göstereyim size işte. Orayı bir göstermem lazım. Var mıdır ki ya? Aa! Benim adresim gözükmez burada ya. Tamam. Heh. <laughs> Bak. Tamam. Kankiler bak şimdi. Şimdik arabayla biz Kadircan'la biz eski binamız, biz şurada oturuyorduk. Ta kaç yıl önce. Tamam, biz şurada oturuyorduk. Şurayı da götüreyim sizi. Heh. Şunu da şöyle yap. Tamam bak. Temiz Keçiören. Biz eskiden burada oturuyorduk. Nerede adres gözüküyor ya? Ne diyorsunuz oğlum? Etlik'teki eski evim bura. Ben şu anki oturduğum yerin adresinden bahsediyorum. Eski <laughs> adres amına koyayım. Heh. Oğlum bu duvarda ne yazıyor lan? <laughs> Heh. Eski evimiz burasıydı. Orası bir çocuğu. <laughs> İşte böyle kaliteli bir yerde yaşıyordum. Elit bir mekanda yaşıyorduk. Bu kaç yılında çekilmiş? 2017. <laughs> Biz işte tamam mı? Küçük eskiden burada oturuyorduk. Şimdi bak Kadircan'la biz arabayla çıktık. Şuradan çıktık. Tamam mı? Geldik kardeşim buraya. Şuraya geldik. Ondan sonra bizim olayımız da şu Kadircan'la. Buraya gelip kardeşim. Bak şuradan geçip şuradan metroya girip metro alışveriş merkezi var. Ne çek Kadircan, nereye çekeyim ya?
Unutuyorsun, detayları unutuyorsun ama.
Alo. Alo, geliyor mu sesim?
Geliyor.
Ha. Heh.
O duvarda yazıyı gösterdi mi kaşar değil misin?
Kadircan'la biz geldik. Dur göstereceğim. Kadircan'la biz şuraya geldik. Tamam mı? Ondan sonra kardeşim Kadircan'la biz...
Ya özetle Antares'e gidiyorduk aptal gibi. Veletler işte. Ben 16 yaşında, Mert 14 yaşında. Kaç sene önce amına koyayım. Kendimizi bir bok sanıyorduk. Mahalledeki bebeleri de geçerken camı indiriyorduk. Mert şey diyordu. Siz de ayrılın la gerizekalılar.
Hayır oğlum, 16 yaşında değildik.
<chuckles>
Sen 18 yaşındaydın. Ben 16 yaşındaydım.
Ben ehliyetim yoktu benim oğlum. Ehliyetim falan yoktu.
Ehliyetim vardı Kadircan. Nasıl ehliyetin yoktu?
Oğlum arabayı kaçırdığımız dönemde nasıl vardı gerizekalı?
Vardı Kadircan, vardı işte oğlum.
Oğlum sen ayakta mı yiyorsun? Ehliyetim benim. Ben ehliyetim zaten araba.
Lan vardı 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 kardeşim, vardı.
Ehliyetim vardı oğlum. Vardı lan.
<laughs> Kadircan'ın ehliyeti vardı.
A!
Ondan sonra arabası olmadığı için annemin arabasını kaçırdık.
<chuckles>
Vardı vardı oğlum, o şaka yapıyor size amına koyayım.
A! A! Gerçi şaka yaptım oğlum. Mal mısınız?
Ne yapıyordum ondan sonra işte mahallede falan biz mahalledeki bebelere bağırıyorduk işte.
Ben de camı indiriyordum.
Amına
Mert bağırıyordu. "Amına kodum salak gerizekalılar. Siz daha yürüyün la salak." <laughs>
öyle işte takılıyorduk. Nerede Kaşar Didem yazıyor?
Kaşar Didem yazıyordu da silmişler.
Oğlum silmişler Kadircan, bu silmiş halleri.
Biz onları Kaşar Didem yazıyor.
Kaşar Didem yazıyordu şurada dev gibi. Ondan sonra işte geldik, tamam mı? Kadir'imle beraber. Ondan sonra arkadaşlar burası da bizim sitenin içi.
Binamız. Heh, aynen anlatıyorum. Eşek gibi girdik siteye, alışverişimizi yaptık, bebelere laf attık.
Arkadaşlar bir dakika. Girdik içeriye şuradan, tamam mı?
Aynen böyle ama tabii o zaman demir kapı vardı, böyle değildi.
Ama o zaman bu kapı böyle değil. Burada kapı demir.
Demirdi yani.
Sol üstten zamanı geriye sar ne ya?
Vardı yani. Zamanı geriye sar.
Hayır oğlum, bildiğin zamanı geriye sarabiliyoruz Kadircan.
A! Ben de şey sandım kanka.
Ana. Ananı sikim. Aa işte bak ha.
Geri sar, geri sar.
Demir kapı. <laughs>
Ha, bu. Doğru, doğru. Kaşar Didem yazısını göstersene Kaşar Didem yazısını.
Kaşar Didem yazıyor mu?
Göstersene.
Oğlum şurada yazıyordu benim hatırladığım.
Otobüsün orada yazması lazım.
Otobüsün arkasında yazması lazım.
Bir daha bak, bir bak vardır la orada bir yerdedir o yazı.
Hayır yok.
Oradadır. A! Gitti lan.
Yok yok kanka. Oğlum şu mu lan? Silmiş ya. Tamam işte ne?
Çok üzüldüm ger <chuckles>
Neyse ne işte 2014'te. Oğlum niye 2014'e götürmüyor bizi?
Şu an hareket ettin ya kanka ondan galiba.
Ha tamam. Tamam. Ha orada da mı zaman ileri? Oğlum şurada Kaşar Didem <laughs> yazıyordu işte, silmişler bak.
Kim yazıyor aman.
Neyse işte abi, çok önemli değil. Önceden kapımız da böyleydi. Demir kapı, tamam mı? Biz arabayla şuradan girdik arkadaşlar. Arabayla şuradan girdikten sonra rahmetli dedem bizim eve uğramış. Eşya
Ertuğrul dayıyla.
bırakıp dönecekmiş. Biz de dedemle dayıyı gördük.
Hâlbuki dedeme de dedem benim araba sürdüğümü falan görse de güler yani anladın mı? Taşak geçer hani bir şey demez.
Dedemin de harbiden hiç böyle kızan bir adam değildi. Dedem bizim hatta babam da falan kızacak bir tip değil.
Babam da mesela hiç demez anladın mı? Babam da der "Salağa bak lan nasıl araba falan der babam yani anladın mı? Babam öyle bir adam.
Allah rahmet eylesin. Eyvallah arkadaşlar, sağ olun. Ondan sonra ben böyle yaptım.
Kendisi.
Kadircan dedem diye bağırdım. Nedenini bilmiyorum.
Mert şöyle yapıyor ama Mert bana şey yapıyor. "Oğlum dedem lan kaç lan." yaptı bana böyle ama şeytan gibi Mert böyle yanımda tamam mı? La benim de elim ayağıma dolandı çok korktum.
Kadircan da ondan sonra arkadaşlar.
Arka kapı açık sandım ben. R'ye taktım ama bir R yapıyorum. Köklüyorum lan 80-90'la gidiyorum.
Oğlum Kadircan R'ye taktı. Şuradan ortadan, tamam ortadayız. Şöyle geri geri geldi kulübeye. <laughs> Gazı hiç bırakmıyor ha. Voo, bastı bastı kulübeye bir çarptı. <laughs>
Kulübeye değil la, kapıya girdim direkt.
Ya, tamam işte kulübeye dediğim işte şuradaki demir kapı şöyle duruyor.
Demir kapı, yani yoldan ben o zaman bak kanka, biz o zamanlar kendimizi Need for Speed'de sanıyorduk. O zamanlar herkes Tokyo Drift falan bir izlemiyordu. Biz o zaman tam özentiydik. Arkadaşın 911'i vardı. Onu çalıp böyle yıkıyorduk falan. Biz her gün araba yıkıyorduk böyle. Tam bir Apache'ydim ben.
Her gün arabayı yıkamaya falan gidiyorduk. Bak orayı da gösteririm size.
Her gün arabayı yıkıyorduk. Her gün arabayla basıyordum.
Zaten taşınacağım.
Arabanın
Taşınınca bir Yılmaz ailesi yayını yaparız. Oralarda detayları anlatırız size.
Aynen. Arabanın sıfır yüzünü yokluyordum. Araba da la He.
Kadircan'ın fotoğrafını falan bulurum size. Arabayı yıkadıktan sonra Facebook'a fotoğraf atıyorduk işte.
He, salak salak.
Arabalar yıkandı falan.
He.
<laughs>
Lan kardeş bir de araba 105 beygir. Arabayla 0-100 denemesi yapıyorum. 8 saniye, 7 saniye falan. La araba 105 beygir, araba gitmiyor, böğürüyor zaten. Neyse.
Ha, ondan sonra bak annemin arabayla Kadircan geriye bastı bastı bastı.
Ben bir girdim kapıya.
Şuradan şu demir kapıya bir çarptı.
Ama bir koydum var ya, kapı kitap oldu amına koyayım.
Kapı bu demir kapı. Hatta dur mesela 2015'e alırsam acaba duruyor mudur?
Ya o güne nasıl denk gelsin oğlum? Bir hafta öyle kaldı sadece. Sanki ömür boyu öyle durmadı.
Hayır şey duruyor mudur? Hani kapı kapalı mı onu göstereceğim. Anladın mı?
Göstersin ha. Bu göstersin. Niye gösteremeyeceksin lan? Denk gelmemiş mi hiç?
Aa oğlum ne kadar. Lan bir sene sonra şeyler gitmiş. Hii.
Kanka hep öyle oluyor yazdan kışa.
Ağaçlar gitmiş lan buradaki.
Bilmiyorum onu. Hatırlamıyorum.
Vay be. Ha neyse. Şurayı 2014'ü al. Allah belanı vermesin senin gibi sistemin. Ha. Ondan sonra şuradan şöyle geri geri geldik. Çarptık. Sonra ama bak o amaç dedeme yakalanmamak ya. Gerçekten dedeme yakalanmadan şşt, hemen Kadircan'la arabayı şey yaptık. Hemen sağa kırdık kırdık. Şşt, çektik durduk. Anladın mı?
Bak bak. Allah'ın ışınlara bak. Allah'ını seversen.
Dedeme de yakalanmadık yani. Aleykümselam Burç abi hoş geldin.
Dedeme yakalanmadık yani. Kapıyı kırmamıza rağmen dedem görmedi gerçekten.
Gerçekten kurtulduk yani. Kapıyı ikiye katladık ama dedem hiç anlamadı yani bizim olduğumuzu.
İnanması güç ama. Anlamadı yani. Ben de anlamadım. Kapıyı vurdum ya ben. Ben gittim çektim arabayı. Kapı kitap olmuş zaten.
Ondan sonra Kadircan da zaten küçükken hep böyle yanlış bir şey yaptığında direkt uyurdu hemen. Çünkü uyku sırasında babam saldıramaz ya. Hani hiçbir şey yapamayacağını biliyor babamın.
<laughs>
Kadircan direkt hemen girdiğimiz gibi eve Kadircan yattı. Kadircan direkt uyudu. Kadircan ondan sonra 1,5 gün uykudaydı. Kadircan yani o günün akşamı ve ertesi günün <laughs> akşamı uykudaydı sürekli, anladın mı yani? Hiç uyanmadı. Öylece olayı kapattı. <laughs>
Öyle <chuckles> öyle değil. Öyle değil. Babam geldi eve, ben sanıyorum ki babam şey yapacak bana, böyle dişlerini çıkartacak.
Babam harbi saldıracak sandık ama biz.
"Aaa!" falan üstüme gelecek, saldıracak sandım.
Çünkü arabanın arkasını Allah bu arada Passat vardı o zaman. Harbiden neyi attın?
Attım oğlum işte sana. Özelden attım. Attım oğlum bebeğimle fotoğraflarımı.
Ya gerizekalı.
Bu arada ben bu Passat'ı arıyorum arkadaşlar. Abartmıyorum. Birikmiş param da var. Bu Passat'ı bulursam tekrar satın alacağım. Türkiye'de her yerde bu arabayı arıyorum.
Ya Kadir'in gerizekalı.
Bu araba kaza kurşunu satıldı.
<laughs>
Her yerde bu arabayı arıyorum. Bu benim bebeğim.
Oğlum araba fotoğrafı ben çektim bu arada. Arabayı yıkadıktan sonra böyle fotoğraflar falan atıyorduk Facebook'a.
<chuckles> Bendeki Apache'ye bakar mısın oğlum?
Piyasa kardeş. Şu da Kadir'in 911 işte, o 911 dediğimiz.
Ama 911 de çok güzel arabaydı. 3000 motor 380 beygir.
O 911 çok güzeldi ya.
Bir sarıyordu araba, yan yan gidiyorduk.
Bizim bu işte bizim Passat. Arkasını bunun arkası çarptığımız halde o kulübeye şu altı sadece. Oradaki sensörler var ya.
O Porsche çok güzel.
O sensörlerde sıkıntı olmuştu.
Evet.
Bir o öyle bir masraf olmuştu.
Ben bu Passat'ı abartmıyorum, hâlâ söylüyorum. Bütün Türkiye'de arıyorum. Yok abi. Biri aldı, arabaya çöktü.
Süpermen Kadir. Bu arada o Passat'ı biri aldı, bir daha bulamadık harbi ya.
Ve gerçekten arıyorum.
Bulsak bu arada alırız ha.
Bulsam direkt geri alacağım o arabayı yani.
Bu arada o 911'i onlar sıfırdan aldı.
Onların babası Almancıydı.
Yani o araba onlar Almancıydı.
Kasayı sıfır aldı, sıfır motor taktı ayrıyetten Almanya'dan sıfır motor.
Pertli yani sıfırdan aldılar. Sonra özel motor falan bayağı uğraştılar o arabayı yapmak için.
Araba sıfırdı yani baştan aşağı.
Yani öyle gidip de şey yapmadılar. Selamünaleyküm 911 alacağız. Ha aşağı ince Etlik'te büyüdük oğlum, biz burada büyüdük işte.
Ben <unintelligible> evet.
Şu halı sahanın çimlerini biz koyduk.
Mert de. Şu halı sahanın çimlerini biz koyduk.
Ciddi söylüyorum.
Yemin ederim lunaparktı orası eskiden. Yıktılar amına koyayım.
Şu halı sahanın eskiden burası halı saha şeydi.
<unintelligible>
Luna Park'tı burası. Giriş falan şuradan da hatta hatırlıyorum. Ondan sonra biz burada bu halı saha ilk yapıldığı zaman çim koyulmadan biz şey yapmıştık. Çim yokken oyun oynuyorduk orada. Futbol oynuyorduk.
Bak biz drift izlerdik şurada.
Sonra
O dönem Etlik'teki gençler çok hızlıydı.
biz şurada şura. Biz eskiden o zaman bizim o zamanımızda Etlik'teki adamlar hızlıydı herkes. Biz şuraya otururduk. Çekirdeğimizi kolamızı alırdık.
Yemin ederim oraya oturuyorduk bu arada abartmıyorum.
Şurası full. Cumartesi günü şurada modifiyeciler buluşuyordu.
Şuraya gel. İten burada sıfırlıyordu.
Modifiyeciler şurada buluşuyordu. Her cumartesi burası var ya. Hop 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 hop.
Ana baba bir yanlıyorlardı var ya ama öyle değil oğlum.
Küçük evin ora.
Evet, küçük evin ora.
Akıyordu bura.
Acayip yanlıyorlardı ya.
Akıyordu akıyordu. Ne oldu oğlum? Bir Ankaralılar piyasaya çıktı, hala alıyor.
He.
Küçük ev abi orası falan.
Kimdi o?
Abi siz beni dövmüştünüz.
Kacan Reis aynı bebenin mahallesiymişiz.
Siktir lan amına koyayım.
Ben de bir tık yukarı Esertepe'deydim. Kimi dövmüştük lan?
Keycan Reis aynı mahallenin bebesiymiş. Ben de bir tık yukarı Esertepe'deydim. Sürekli koşu yolundaydık. Oğlum bizim hayatımız koşu yolunda geçti la.
Benim de hayatım koşu yolunda geçti.
Mami Reis vardı, Gökhan vardı.
Gökhan vardı, Mami vardı.
Takılıyorduk.
Şeyleri dövüyorduk amına koyayım, Yıldız'daki bebeleri dövüyorduk.
Yıldız'da biz Yıldız Sesi'yle çok kavga. Bir de şey muhabbeti vardı, hatırlıyor musun? Kafa kesenler.
Ya he amına koyayım. Bir de balici muhabbeti vardı. Amına koyayım.
Oğlum kafa kesenler diye bir muhabbet vardı.
Etliğin klasik.
Kardeş halı sahada amına koyayım.
He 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 he. <chuckles>
<laughs> Keçiören'de halı saha var baba.
Kardeş.
Kafa kesen çetesi var.
Kafa kes. Amına koyayım kafa kesip futbol topu oynuyorlarmış.
Adamlar kafayı kesip orada kafa kellesiyle futbol oynuyorlar. <laughs> Ananı sikeyim, ciddi misin bu?
Oğlum kafayı kesmiş. Futbol topu diye oynuyorlar.
<laughs> İnanıyorduk bir daha amına koyayım.
Biz de şey yapıyorduk. Ananı sikeyim.
O zaman gitmeyek la.
İnanıyorduk bir de. Ya biz o zaman gitmeyek kardeş.
Oğlum o da ne biliyor musun o muhabbette? YouTube'daki 3 tane psikopat kardeşin yaptığı şeylermiş. YouTube'a koyuyorlarmış. Amına koduklarım bizi sikiyorlar orada da.
Kandırmışlardır oğlum, öyle bir şey yoktur ya.
Kandırıcı orospu. Bir de şey var.
Keçiören'in ortasında adam kelleyle futbol oynayacak.
Kardeş.
Kim inanır oğlum?
He, siktir lan amına.
Biz de inanıyorduk salak gibi.
Bir de şey, ha, bir de salak bir de şey vardı ya. Kardeş işte Eminem var ya omuriliğinin diskinin bir tanesini
<laughs> Ya Allah hiç anlatma. Oğlum herkesin Eminem hakkında 3 tane 2-3 tane yalan vardı.
kendine sakso yapıyormuş amına koyayım. <chuckles>
Kardeş Eminem omuriliğini aldırmış. Kendine şey yapıyormuş. Bir de lan bizde full böyle.
<laughs> Kardeş Eminem'i sikiyormuş amına koyayım.
Kardeş
<chuckles>
<laughs> bu bir de şey. Kardeş ceza dilinin altını kestirmiş. O yüzden hızlı rap yapıyormuş.
O yüzden daha hızlı konuşuyorum.
<laughs>
Siktir amına koyayım. <chuckles> Siktir amına koyayım. Adam çocuktan beri rap yapıyor lan. Hiç biz de demiyoruz.
Biz hiç düşünmüyorduk, ben harbiden öyle mi falan diyordum ben valla.
Bizde sorgu yok la.
Merak şey yapıyordum yani. Oğlum Antares'in aradan.
Bak bir gün de
Aa dur. Antares'ten Ankamall'e yürüyorduk.
hastaneye gitmiştik hatırlıyor musun?
Orada orta yoldan hastane yapılıyor şimdi. Bekatron sen kimsin lan? Bizim taktiğimizi nereden biliyorsun?
Ne diyor? Ne diyor?
Antares'ten Ankamall'e yürüyorduk. Şu ara yol vardı ya Kadircan, hastanenin yapıldığı.
Ana yol vardı. Aaa. Oğlum bütün etlik yapıyordur bu arada.
O var da tüm etliğin taktiğidir o.
Sadece bize özel.
Oğlum etlikler olarak buluşalım mı ya?
Mert araba yıkama yerimizi göster. Allah'ın vizyonsuzluğumuza bakın şimdi beyler bak.
O benim bir videom vardı. Ben futbol oynarken mahallede tam kamerayı vuruyordum. Bir de küçükken çok üzülmüştüm ona falan. Hani babam çok kızacak falan sanmıştım. Babamın hiç umurunda olmamıştı mesela. Küçüklük değişik bir şey ya.
Ama çok sakin bir adamdı ama biz bisik yapacak sanıyorduk hep gerizekalı gibi. Ne mi bebeğim?
Şahin 100 bit göndermiş. Eyvallah kardeşim. Abi şu etlik koşu yolunun orada bir büfe var ya. Ora babamın arkadaşının. Oğlum Ankara'da var da bak Yeğan vardı.
Yan Show.
Sonra da yapıldı. Şu yürüyüş yoluna her zaman diyete başladığımda giderdim. <laughs> Ya dur Kacan, bunları şimdi anlatmayak oğlum. Şeyde anlatırız ya.
Anlatırım. Sadece sen benim araba yıkadığımız yeri göster sadece.
Yılmaz Brothers yayınında. Burayı açacağım, kapayacağım sonra.
<chuckles>
Yılmaz Brothers yayınını bekleyeyim ben taşınınca ya. 3 Yılmaz oturup her şeyi anlatırız.
Bak buraya geliyorduk gerizekalı gibi. Oğlum sabah, gece, öğlen fark etmez.
Şurası.
Ne aptal. Burada hâlâ yıkıyorlar bak.
Kardeşim. <laughs>
Hâlâ yıkıyorlar ya. Bura hiç değişmedi abi.
Sabah, sabah, gece, öğlen hiç fark etmez.
İnanabiliyor musun ya?
Biz
Ama burada ortam doluyordu oğlum. Millet 911'i görüyordu.
burada herkes arabasını gelip yıkıyordu burada.
Bizim Kadir de tam bir puştu bizim arkadaşımız. Tam puştu pezevenk. Bebenin yani babası Selçuk amca engelliydi ayaklarından. Arabada el gazı vardı. Bu puştu arabayla bir yanlıyordu.
Oo. Oğlum o el gazı var işte.
Bakın yemin ederim 16-15 yaşındaki çocuk.
Selçuk amcanın yürüme engeli olduğu için onun arabasının şeyi vardı böyle el gazı.
Evet. El gazlıydı araba.
Yani normal gaza basmıyor mu? Böyle bildiğin yapıyordun.
Elinle.
Yani bildiğin araba o kadar hızlanıyordu ki şundan dolayı.
Evet.
O da direksiyonu alıyordu.
Tabii trafiğe kapalı alanlarda bunlar yapılıyor arkadaşlar.
Evet. Oğlum bak yemin ederim sırf yan gidiyordu.
Direksiyonu kırdım.
İnsanlar arabadan biz inince şey diyordu. "Siktir lan bunlar ne yapıyor amına" falan diyordu.
Bir arabayla geliyorduk, sonra biz inince millet şey diyordu.
İnanmıyordu ya.
Amına koyayım kardeş bebelere bak lan.
Velet de amına koyayım falan yapıyordu.
Abi ben Yıldız sitesindeydim. Bizi fena dövdünüz. Neden dövdünüz hatırlamıyorum ama iyi dövdüydünüz. Elinize sağlık. Helal olsun. Lan yürü git oğlum. Yıldız sitesinde biz hep kavga ederdik de öyle oturup da ciddi kavgamız falan hiç olmadı.
Yalanını sikeyim nereye amına koyayım. Ben ya dövdüğümüz de oldu. İsmail diye biri vardı benden 5 yaş büyüktü. Bana dediler ki bu çocuk karı gibi amına koyayım 2 vur ağlıyor demişlerdi. Ben de siktir lan yapmıştım.
Kadircan abim.
Bebe üstüme gelmişti.
Yok ya şaka maka bu arada hiç öyle biz öyle ciddi kavga mavga etmedik yani.
Bebenin götüne tekmeyi bir koyduydum amına koyayım ağlamıştı. Ama gelip de Allah korusun hiç öyle ciddi kavga.
O yıldızı mıldızı deyip bizi bir kere sikiyorlardı harbi, götümüzü sikiyorlardı.
Bir kez çok pis dayak yiyordum. Acayip kaçmıştık. Harbi beni paketliyorlardı yani.
<laughs>
<chuckles> Ve paketleyecekler bizi tanımıyordu. Mert adamların arabasının Şahin'ine kartopu, buzlu kartopu atmıştı. Şahin çöktüydü.
Kadircan'ın hayatını kurtaran yer arkadaşlar.
Adamlar Bak şimdi.
Şurası olmasaydı Kadircan şu an büyük ihtimalle <laughs> Kadircan'ın feci dövmüşlerdi.
Ha, buranın arkasına atlamış. O dönem böyle değildi tabii. Eskiye gider misin? Eskiden burada trafo vardı.
Şurası bu zaman işte ya. Bundan da eskiydi işte oğlum.
Trafo vardı kardeşim.
Trafo var işte. Şuradaki trafodan bahsetmiş. Şurada bir yerde vardı da onu da hatırlıyorum da.
Yok. Eskiye bir dönsene.
Daha eskiydi bizim zamanımız oğlum. Yok yok daha eskisi yok.
A, şu ileride lan ya. Ha, trafo ileride, burada değil la kardeş.
Nereye?
Aşağıda la aşağıda. Benzinliğe doğru git.
Şuradaki trafoyu mu diyorsun?
Benzinliğe doğru git sen. Benzinliğe.
Oğlum senin hayatını bura mı kurtardı?
Yayın bana geç geliyor. Evet ha, ora kurtardı.
Lan ben seni orada kurtuldun sanıyorum. Sen bunun arkasına mı girdin?
Yok. Onun arkasına uçtum ben amına koyayım. Adamlar böyle bildiğin oyunlardaki gibi şey diyerek geçti. Nerede lan amına koyduğum? Nerede lan falan.
Kadircan'ın hayatını bura kurtardı işte. Neyse bunları Yılmaz kardeşler yayınımızda anlatacağız.
Mert yüzünden amına koyayım. Adamlar Doğan SLX'ine gitti. Buz attı. Adamın arabasının kaporta çöktü amına koyayım. Bir dakika sonra adamlar
Amına koyayım kardeş bu ne la? Google arabası mı la bu?
12 kişi indiler arabadan. Biz 10 kişiyiz.
Google arabası mı?
Biz 10 kişiyiz. Adamlar en az 50 kişi indi arabadan. La bir Şahin'den 50 kişi iner mi la?
Kadir'im anlatma şimdi. Yılmaz kardeşler yayınında anlatırız.
Neyse.
Çünkü bu konulara girersek çıkamayacağız, ben biliyorum.
Mert'le gene günah keçisi Kadircan oluyordu. Harbi boşa ağzımı gözümü sikeceklerdi. Zor kaçtım amına koyayım.
Ben amana kaçtıydım var ya, benim rotamı söyleyeyim mi size? O kovalamaca buradan başladı.
Tam bende.
Tamam mı?
Ulan tam buradan, tam buradan. Bak tam buradan ha.
Kovalamaca buradan başladı. Biraz yılda geriye gidemiyoruz mu ya?
Aynen.
Oğlum bak ben şuradan koştum. Şu köprüden aşağı kaydım. Kıştı orası zaman, tamam mı? Buradan aşağıya kaydım. Şuradan şöyle kaçıp tekrar bir aman kan öksürüyordum. O derece koşmuştum.
Bak ben nasıl IQ'suzsam yoldan koşuyorum.
Aradan üfürdüm bak. Şuradan koştum. Sol ara yola girdim. Oradan en tepeye çıktım. En tepede ondan sonra durdum. Bizim Kadir vardı işte. Almancı Kadir var ya. Onunla buluştuk. Ondan sonra hatta o gün kaçtıktan sonra fotoğrafımız var bizim.
Geri zekalı.
Şahin'den de mi kaçmayak kardeş diye falan fotoğraf atmıştım.
Aptal. Salak.
Ben işte bak kardeş bak beyin yapısını görüyor musunuz? Gene o günkü yayında anlatırız da. Bak bebe Mert'in kafaya bak, benim kafaya bak. Bak ne kadar gerizekalı bir çocuğum. Adam heriflerin ters rotasına gidiyor. Adamlar parka girebilecek hali yok ki arabayla. Bendeki zekaya bak, yoldan koşuyorum amına koyayım.
Kadircan da yoldan kaçıyor.
Akla bak amına koyayım. Sıfır IQ amına koyayım.
Şuradan aşağı atlasa kurtulacak.
Adamlar yakalıyordu la.
<laughs> Şuradan şöyle atlasa.
Ben buradan koştum oğlum.
<laughs>
Adamlar da geliyor kardeş. Ama var ya yemin ediyorum Şahin Çakıl'ı. Vallahi döveceklerdi la beni.
Ama Şahin harbi 10 kişi falandı içinde.
Şerefsizim dövmeye geldiler la. Bildiğin dayak yiyecektim yani.
Şurada kapıcının kızına eskort diyorlardı, hatırlıyorsun değil mi?
Mert salak konuşma oğlum. Mal mısın amına koyayım? Gerizekalı mısın sen?
<laughs> Ne oğlum, herkes mahalle diyordu, ben mi diyordum amına koyayım?
Salak diye zıplıyor aptal. Gerizekalı salak zoomlama amına koyayım. Ne yapıyorsun sen oğlum, bir de zoomluyor.
Ne var amına koyayım? Sanki ben uydurdum bunu. Tüm mahalle diyordu amına koyayım.
Oğlum dedikoduydu. Biz bir sikim bilmiyoruz kardeş. Ben bir şey bilmiyorum.
Bana ne oğlum, ben mi söyledim Allah Allah. Bu arada kaç yıl önce orada bina bile, o bina bile farklıydı yani.
Biz demedik. Sonra o binada oturan bir çocuk oyuncu oldu amına koyayım. Şeyde oyuncu olmuş.
Kim lan?
Ben geçen dizinin birinde gördüm. Böyle Çakma Doktorlar dizisinde hemşir gibi bir şey olmuş amına koyayım.
Ciddi misin lan?
He, o günlerde de koşturuyordu oyunculuğu da işte bir bok olamamış.
Oğlum yayın tekrar niye sileyim? Şu an oradaki adamla aynı adam bile değildir.
Oğlum şu an orada siksen aynı kişi.
Orada yaşamıyordur yani. Bizim bu bahsettiğim olay ne zaman biliyor musun?
Bizim bahsettiğimiz 12 sene önce oğlum. 2008-9 falan oğlum Mert.
<laughs> Hatta 2007 falandır ya.
2007 falan hatta.
Biz Varban'da bile başlamamıştık amına.
O gün Warband bir oynamadık dediğimiz dönemlerde oğlum. Yok lan 10 yıl.
İvedik mekan, ondan sonra kardeş Öz Yılmazlar.
İvedik daha.
İvedik daha iyi. 2 yaşında Mert.
Sonra
Okan ooo.
o zaten ifşa kanka, önemi yok.
<clears throat> Sıçtı sıvıyor.
İvedik daha.
Niye sıçtı sıvayım ya? Öz Yılmazlar mobilya. <laughs>
<laughs>
Neydi şu, neydi? Öz Yılmazlar mobilya.
Gerizekalı. Annemle buna Mert ben annem 7,5 saat
Biz buna çok gülüyorduk ya.
herhalde buna 7,5 saat gülmüştük ama.
Yılmazlar Mobilya. Öz Yılmazlar Mobilya 1986'dan beri el işi, halı, kilim.
Halı dokuyan.
<laughs> Bak şu hareket harbiden ama gerçekten öyle. Okan 2005'li.
Öz Yılmazlar Mobilya 1986'dan beri el işi, halı, kilim, mobilya ve beyaz eşyada kalitenin tek adresi Öz
Abi çok güzel dokuyor. Hamallar nasıl taşıyor? O
<laughs>
Yılmazlar Mobilya.
Bu çok iyiydi ya.
Aykut Elmaslar o dönem patlıyordu ya.
Şahin 5 TL atmış, sen anlat dinleyek kardeş demiş. Yoksa o Şahinci sen misin?
Biz çok şey yaşadık oğlum, anlatırım ya.
O Şahinci şu an götü yiyorsa gelsin yani.
Fark etmez kardeş, şu an yeriz amına koyayım kim kim yerse.
Anlarsın. Şu an harbi yeriz bu arada.
Biz de büyüdük amına koyayım, o zaman 11-12 yaşındaydık.
O zaman 12 yaşındaki bile de amına koyayım 30 yaşındaki adam kovaladı.
12 yaşındaki bebeği de 28-30 yaşında kovalamazsın. Götün yiyorsa şimdi gel lan.
Amına koydum adamı. Şimdi gel amına koydum. Buradan o Şahinci'ye sesleniyorum.
Harbi la baba amına koyayım.
Doğan amına koydum gri Şahincisi.
<laughs> Kim kimi yerse kardeş.
Götü. Bu arada oğlum 14-15 yaş ortalamasında veletlere de 10 kişi toplayıp Şahin'i amına koyayım gelip dövmeye geldi.
Amına koyarız. Harbiden bu arada oğlum 12-13 yaşındaki çocukları da 10 kişi Şahin'le kovalamazsın amına koyayım.
Abi yemin ederim oyunlarda hani bir yerden kaçarsın da böyle botlar konuşur ya. Mesela bot Cecil konuşuyor mesela. Nerede lan şerefsiz? Şuraya gitmiş olmalı falan giderler.
Amına koyduklarım.
Bak yemin ederim kar yağıyordu işte. Buz attık ya. O trafonun arasına girdim. Allah Kur'an çarpsın şu kulakları lafları şunu duydu. Nerede la? Amına koyayım uzağa gitmiş olamaz.
Oğlum benim hatırladığım o yukarıda şey olmuştu. Biz yukarı çıktık gülüyorduk tamam mı? <laughs> Falan. Hani tehlikenin geldiğini anlarsın ya. Şahin yavaşça geldi.
Ama slow motion oldu ya.
Durdu. Arabanın içinden sesler geliyor. Bu muydu la amına koydum bebeleri? Kardeş bu mu la? Amına koyayım kardeş la. Falan filan. Hani sikik amına koyayım falan. Ondan sonra bizim Mami vardı. Mami dedi ki gençler dedi ben söyleyince 3 deyince kaçıyoruz dedi. Bunlar bizi siker dedi. 1, 2, 3 dedi.
<chuckles>
10 kişiyiz ya biz.
Ama birkaç şey var.
Herkes bir dala. Herkes ayrıldı.
Bir tek gerizekalı Kadircan yolda kaldı.
Bir tek Kadircan yoldan koştu.
Sik gibi yoldan koşuyorum ben. Dedim ki ben de kafa yapısına bak. Herkes oraya gidiyor. Onları kovalarlar. Ben buradan kaçayım. Adamlar da şey yaptı. Adam da beyinsiz bak. Benim IQ'm 0, adam maymundan da aptal.
Oğlum bu çok eski bu.
Adam R ile geliyor. Düz direkt adam da gerizekalı kardeş. Adam arabayı düzeltip gelmiyor. Adam R vitese takmış öyle geliyor.
Adam da <laughs> Suphi 3 TL göndermiş bir yıl hele kardeş.
Beyne bak. Salak gerizekalı.
Eyvallah dostum. Abi Kadircan abi Cenk Koçak'ı nereden tanıyor? Kadircan aynı okuldalardı.
Cenk Koçak benim ta ortaokuldan arkadaşım, liseden de kankam.
Oradan
Çok yakın arkadaşımdı.
Cenk'le falan beraber buddy yapıyorlardı. Sonra Kadircan bıraktı.
Cenk beni spora başlattı diye. Tabii Cenk'in hayatı öyleydi sonra. Ben hani gene yaptım da.
Cenk şu an oğlum Cenk neler yapıyor?
Cenk kafayı yemiş kardeşim.
Cenk hayvan gibi şeyler yapıyor şu an.
O, ya çocuk emek veriyor. Hayatı o oğlum. Babasının işi de o.
Baksana oğlum.
Cenk'in babasını tanımıyor çoğu insan o yüzden. Yani Settar Koçak'tan bahsediyor. Cenk'in babası da böyle bir adam zaten oğlum. O da bar ya.
Cenk hayvan gibi şeyler yapıyor şu an.
Cenk yamyam falan değil oğlum.
Daha koy, daha koy oğlum.
Yamyam Cenk'i görse kaçar amına koyayım. Bak Cenk benim gözümün önünde.
Cenk dünya şampiyonu değil mi?
Evet şu an dünya şampiyonu yaşında. Cenk mesela bak biz lise 3'teydik.
Yaşında dünya şampiyonu işte.
Arkadaşım bir tane i20'si vardı. Cenk onu kaldırıyordu. Allah Kur'an çarpsın.
Ha şeyin neydi adı neydi lan? Berke değil.
Baran Ceylan'ın.
Baran ha. Baran'ınkini kaldırıyordu.
Baran'ın i20'sini Allah Kur'an çarpsın beyler. Bildiğin arkadan tutup kasanın arkasından kaldırıyordu. Araba gidemiyordu yemin ederim.
Valla benim bildiğim Cenk şu an yaşında Türkiye'nin en güçlüsü.
Türkiye değil dünyanın yaşında en güçlü.
Dünyanın.
Totalde dünyanın yaşında en güçlüsü şu an Cenk. Dünyanın.
Ben ekipman olarak birazdan silah
Türkiye'de zaten Cenk'in rakibi yok. Yaşıtını da geçtim yoktur ya, imkanı yok yani çok zor.
Cenk hayvan gibiydi oğlum, ben lisede hatırlıyorum Cenk'i.
Ya şu an böyle gözükle bakma, o kol 50'nin üstü oğlum.
Tabi tabi oğlum, Cenk harbi hayvan şöyleydi yani.
51 52 rahat taş.
Hatta lisede bir kavga çıkmıştı.
Oğlum Cenk'in Cenk 4 kişi dövmüştü yanlışlıkla la.
Yanlışlıkla Cenk Kaan'a dirsek mi ne attıydı Kaan
Kulağı falan patladıydı.
<laughs> ağzı yüzü dağılmıştı amına koyayım.
Yani çocuk bilerek yapmadı bunları bu arada yani, abartmıyorum. Dur ben geliyorum AFK.
Hatırlıyorum. Hadi görüşürüz Kadir'im, senin sevgilin aradı herhalde belli. Nasıl hemen telefon? Amcık hemen Discord'u kapadı, sevgilisi aradı. Ulan Kadir. Kral önceki donate'i okumadın ama olsun. Birinci yıl dönümün kutlu olsun. Reis ODTÜ Kolej'den selamlar. Kadir abime de saygılar. Aleykümselam kardeşim. Eyvallah. Böceğim. <laughs> Eyvallah kardeşim. ODTÜ Kolej hangi sene? Rane araba sürüyor V2.
Gitmiyor mu?
Daima HZ, Daima Hazar Prime'le abone olmuş, hoş geldin. Marfirit abone olmuş, hoş geldin. Ay host atmış. Şahin 100 bit göndermiş, eyvallah kardeşim. Faturing Prime'le abone olmuş, hoş geldin. Kadircan abim benim. 2 yaş büyüğüm. Okan var bir de. Kadircan RP yapamaz kardeşim. Ben kendim <clears throat> kardeş olarak zaten Kadircan'la biz evde de konuşmuştuk. Ta bu ilk başladığım zamanlar Kadircan yapamaz. Kadircan gerçekten kavga eder. Kadircan RP konusunda harbi çünkü kavga ediyor yani. Leaxus Paşa'ya abonelik hediye etmiş. Eyvallah kardeşim. Yo cidden kavga eder. Yani bizim olaylarda falan filan bayağı hepsinde kavga ederdi Kadircan. Real real şey yapardı yani. Hani öyle <clears throat> oyunda dönen kavgaları falan çok ciddiye falan alıyor çünkü bazen.
Yavaş. Ne oluyor kardeşim ya? İstanbul'da da böyle bir trafik. Yani ben var ya anlamış değilim yani.
Ya RP yaşı değil, hatta Kadircan'ın şeyi falan hatırlıyorum ben. <laughs> Samp'ta bizim Anvita serverında Kadircan tek başına <laughs> şey Hood'u basmıştı. Polis rolü yapıyordu. Sinirlenmiş mi ne olmuş? Tek başına Hood'u basıp hepsini öldürüp kelepçeleyip falan karakola marakola götürmüştü amına koyayım. <laughs> Kadircan seviyordu bu hayatı ya. Yapıyor öyle şeyler yapıyordu. Ya da işte mesela şey oluyordu. İşte Kadircan mesela yürüyor. Ondan sonra şeyi görüyor. İşte biri şeyde yürüyor, kaldırımda yürüyor. Hey adamım sen nasıl burada yürürsün lan falan filan. Pata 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 giriyordu. Öyle şeyler yapıyordu Kadir'im ya. Seviyor bu hayatı. Hood'u basıyordu tek başına. Öyle direkt banlanır. Kadircan bak ilk böyle bir değişik bir rol olsa, böyle kavgalı mavgalı bir rol dönse Kadircan orada direkt banlanır. <coughs> Olgunlar Çarşısı. Olgunlar Çarşısı'na ben o taraflara çok gitmiyordum. Ben Amerikan pasajına gidiyordum. Çok gittim.
Abi EightbornV için son 23 gün, öyle bir şey yok oğlum. Tarih marif vermedik. Kadircan direkt Power Gaming ya. Eray var işte, Neon X'te de bizim Eray da. O da anca gitsin şey yapsın.